Merhaba arkadaşlar, bu video dersimizde kişisel hayatı konu alan metinlerden bahsedeceğiz. Neler bunlar? Hatıra, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, mektup ve günlük olacak. İlk olarak hatırayla, anıyla başlıyoruz. Hatıra türünün öncelikle tarihi gerçeklerin öğrenilmesine katkı sağladığını bilmemiz gerekiyor. Özellikle eski tarihlerden kalan, eski dönemlerden kalan hatıra yazıları bu anlamda ışık tutuculuğa sahiptir. Gelecek kuşaklara ders vermek, kamuoyu ile hesaplaşmak amacı da söz konusudur. Hemen burada Göktürk kitabelerini hatırlıyoruz. Bizim ilk hatıra türünde sayılabilecek eserlerimiz arasında yer alıyor. Nedir burada? Bilge Kağan özellikle halka hesap vermektedir. Bir devlet adamı olarak ve gelecek kuşaklara bir takım nasihatler vermektedir, ders vermektedir. Kişinin yaşadığı dönemle ilgili bilgilere de rastlanır hatıra türündeki eserlere. Bir takım yaşanmış olayların gizli kalmış bazı yönlerini açığa çıkarır. Zaten hatıra türünün okunması, bu kadar tercih edilmesinin sebebi de bu merak duygusudur. Nesnel bir belge niteliği taşımaz. Çünkü hatıraları yine kendisi yazar kişi, dolayısıyla taraflı bir tutum sergileyebilir. Anılar sonradan kaleme alındığı için günlüklerden farklı olarak yazıldıkları andan bakılarak kaleme alınır. Yani zamanında belki çok üzülülen bir durum, 20 yıl sonra anılar kaleme alınırken ben ne kadar da saçmalamışım, niye buna bu kadar üzülmüşüm şeklinde değerlendirilebilir. Buna dikkat edelim. Anı türünün tarihsel gelişimine baktığımızda Göktürk yazıtlarından az önce bahsettik. Edebiyatımızın ilk anı örnekleri arasında sayılmaktadır. Oldukça geçmiş, oldukça köklü bir geçmişe sahip olduğunu söyleyebiliriz anı türünün. Bunun dışında Ebu'l-Gazi Bahadır Han'ın 17. yüzyılda yazdığı Şecere-i Türk isimli eseri de yine anı türündedir. Babür Şah'ın Babürnamesi de anı örneği olarak kabul edilmektedir. Bunun dışında Tanzimat'la birlikte tekrar hayatımıza hatıra türü girdi. Batılı anlamda bir anlayışla girdi ve ilk anı örneği olarak bu dönemde Akif Paşa'nın Tabsırası'nı görmekteyiz. Ziya Paşa'nın Defteri Amali Batı tarzında yazılmış olan, batılı anlamdaki kriterlere uygun olarak yazılmış olan ilk eser kabul edilir. Ziya Paşa'nın Defteri Amali. Bunun dışında Namık Kemal'in Magosa Hatıraları, Ahmet Mithat'ın Menfa isimli eseri, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu isimli eserleri sayılabilir. Tanzimat dönemindeki hatıra türünde verilmiş eserler bunlar.
Ahmet Rasim'in Eşkali Zaman, Falaka, Gecelerim gibi eserleri. Halit Ziya Uşaklıgil'in 40 Yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye, buraya ekliyorum ben onu. Bir Acı Hikaye isimli eseri sayılabilir. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebi Hatıralar, Ruşen Eşref Ünaydın'ın Atatürk'ü Özleyiş, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya, Zeytin Dağı, Babamız Atatürk gibi eserleri, Ateş ve Güneş gibi eserleri, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Gençlik ve Edebiyat Hatıraları sayılabilir. Yahya Kemal Beyatlı'nın Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım, Yusuf Ziya Ortaç'ın Portreler, az önce Falih Rıfkı Atay'ınkileri saydım, geçiyorum. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Zoraki Diplomat, Politikada 45 Yıl, Anamın Kitabı gibi eserleri özellikle sayılabilir. Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, Halit Fahri Ozansoy'un Edebiyatçılar Geçiyor isimli eserleri anı türünün edebiyatımızdaki en önemli eserleri arasındadır. Şimdi de gezi yazısına bakalım beraber. Gezi yazısının o klasik tanımını biliyoruz. O kısımları, o basit bölümleri geçiyorum. Şimdi gezip görülen yerler bütün özellikleriyle tanıtılır. Tarihi, coğrafi, doğal, sosyal nitelikleriyle ele alınır. Fakat coğrafya ya da ansiklopedi eserinden farklı özellikler taşımalıdır. Buna kesinlikle bir gezi yazısı yazarı dikkat etmelidir. Yörenin dil, din, inanç, adet, gelenek, görenekleri incelenir. Bölgedeki insanların düşünce yapısı önemsenir, ortaya konur. Başka bölgelerle kıyaslanarak, karşılaştırma yapılarak bir nevi okurun kafasında, zihninde somutlaştırılması sağlanır. Yazar, yani bizim seyyah ya da gezgin olarak nitelendirdiğimiz kişi, gezip görmeleri sırasında bir not defteri taşıyabilir yanında. Fakat bunun dışında günümüz teknolojisi içerisinde biliyoruz ki işte şu aksiyon kameraları, kafaya tıpkı madencilerin taktığı fener gibi takılabilen kameralarla rahatlıkla her şey kayıt altına alınabilir. Eskiden insanlar gezdikleri yerlerin fotoğrafını bile çekememekteydi teknik imkanlardan ötürü. Bunları defterlerine çiziyorlardı bu görüntüleri unutmamak adına tamamen. Kısa notlar yine de alınabilir bu şekilde bunu tercih edenler için. Öyküleme tekniğinden özellikle yararlanılır. Betimleme tekniğinden gezi yazılarında yararlanılır. Bunu da hatırlatalım. Gezginler arasında dünya edebiyatında Herodot, Marco Polo, İbn Batuta sayılabilir özellikle. Türk edebiyatında gezi yazıları ilk olarak seyahatname şeklinde adlandırılmıştır. Seyahatnamenin ilk örnekleri, ilk deneme niteliğindeki örnekler, Timur'un oğlu Şahruh'un yanında bulunan Gıyasüddin Nakkaş'ın yazdığı Acayibül Letaif, Ali Ekber Hatay'ın yazdığı Hıtayname sayılabilir.
Bizdeki tabii ki ilk gezi kitabı Miratül Memalik'tir. Seydi Ali Reis'e ait. Daha sonra Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye isimli eseri geliyor aklıma. Bunun dışında Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi. İşte Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan isimli eseri. Biliyoruz ki Ahmet Mithat Tanzimat sanatçısı. Batı tekniğine uygun olarak yazılan ilk gezi örneği kabul ediliyor. Avrupa'da Bir Cevelan. Bunun dışında Cenab-ı Şahabettin'in 4 eseri olduğunu biliyoruz. Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Hac Yolunda, Afak-ı Irak, Gezi yazısı kıvamında yazdığı eserleridir. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Reşat Nuri Güntekin'in 2 ciltlik Anadolu Notları isimli eserleri sayılabilir burada. Biyografi türüne şimdi de bakalım. Biyografide amaç söz konusu kişiyi tüm yönleriyle tanıtmaktır. Bir kere biyografide yazar bir başkasının yaşamını ele alıyor ve onu doğumundan ölümüne kadar belki veya yaşadığı ana kadar diyelim anlatıyor eğer hayattaysa. Hayatı, eserleri, kişiliği burada dikkate alınıyor, görüşleri konu ediniliyor. Nedir? Çocukluğunun nasıl bir ortamda geçtiği, öğrenim hayatı, yaptığı işler, çalıştığı yerler, kişiliği, huy ve karakteri, davranış özellikleri, başarılı olduğu alanlar, eserleri, ürünleri, ödülleri burada anlatılabiliyor. Tabii ki biyografi anlatımı sırasında belgeler ve örnekler önemlidir. Çünkü okurun ikna edilmesi gerekmektedir. Bu nedenle biyografiler belgelere dayandığı için tarihçiler için önemli kaynaklar olarak görülmektedir. Biyografiler aynı zamanda belgesel niteliktedir. Hatırlayalım hemen, işte bir Sarı Zeybek örneği vardır. Sarı Zeybek belgesel olarak da karşımıza çıkmakta, Can Dündar'a ait olan kitap olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bu tip eserler oldukça fazladır. Dünya edebiyatı için de geçerlidir bu. İşte Charlie Chaplin'in sinema versiyonu da vardır, kitabı da vardır. Aynı şekilde diğer ünlüler için de geçerlidir bu. Dünya edebiyatında biyografi denildiğinde Plutarkos gelecek ilk olarak aklımıza. Plutarkos'un Hayatlar isimli eseri bu anlamda önemlidir. Bizde biyografi denildiğinde tabii aklımıza ilk gelen şey tezkiredir. Tezkire kelimesindeki ZKR'ye dikkat edelim. Zikir kökünden gelmektedir. Zikir biliyorsunuz anmak demektir. Hatta zikir ayinleri, törenleri vardır değil mi? Hatta daha garip bir şey söyleyeyim. Zikirmatik diye bir şey vardır.
Örneğin işte basar her zikrettiğinde Allah'ı bu şekilde, yani anmak demektir, hatırlamak demektir. Tezkire, şairlerin hayatının anlatıldığı, eserlerine yer verilen eserlerdir divan edebiyatında. İlk tezkire Alişir Nevai tarafından 16. yüzyılda ortaya konmuştur. Eserin adı Mecalisün Nefais'tir. Bu bizdeki ilk biyografi örneği olarak kabul edilmektedir bu yüzden. Bunun dışında biyografiler farklı türlere de yardımcı olmuştur. Örneğin biyografik roman örneği aklımıza geliyor. Yani roman bu formatta yazılıyor. Bir kişinin hayatını romansı bir dille anlatmak biyografik roman olarak adlandırılır. Mehmet Emin Erişilgil'in Bir Fikir Adamının romanı Ziya Gökalp, bir İslam şairinin romanı Mehmet Akif sayılabilir. Tahir Alangu'nun Ülkücü Bir Yazarın romanı Ömer Seyfettin, Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının romanı Mustafa İnan şeklindeki eserleri yine biyografik roman örneğine dahil edilebilir. Bunlar dışında Ayşe Kulin'in biyografik roman örnekleri verdiğini, hemen hemen bütün kitaplarında bu tarzı benimsediğini biliyoruz. Otobiyografi bir diğer başlığımız. Otobiyografide yazar kendi yaşamını, dikkat edin oto, kendi yaşamını doğumdan itibaren ele alır. Yazıldığı ana kadar tabii ki. Tabii ki büyüklerinden, sosyal çevresinden, aile içi durumlarından bahsedebilir kendisinden bahsederken. Diğer insanlarca bilinmeyen bir takım yönlerini, başarısının nelere borçlu olduğunu, nasıl kazandığını, bu başarıları elde ettiğini ifade edebilir. Bunları ifade etmek, duyurmak için yazar zaten. Aslında dikkat edin, hatıralarda da, biyografi, otobiyografilerde de bir kalıcı olma isteği söz konusudur. Tabii kişi kendisini anlattığı için öznel bir yaklaşım içerisine girecektir. Kesinlikle. Fakat yine de gerçekleri göz ardı etmemesi gerekmektedir. Ve yazarken hayatıyla ilgili şeyleri, biyografi için de geçerlidir bu otobiyografi için de, başkalarının haklarına girmemesi gerekiyor. Bu tarz davalık olan birçok kitap olmuştur edebiyat dünyasında veya yazın dünyasında diyelim. Otobiyografiler öznel eserler olarak kabul edilir bu anlamda. Dünya edebiyatında otobiyografi denildiğinde tabii ki yine eski Yunan'a kadar gidilmektedir. 4. yüzyılda Augustinus'un İtirafları, 18. yüzyılda Jean-Jacques Rousseau'nun İtiraflar isimli eseri, 19. yüzyılda Chateaubriand'ın Mezar Ötesi Hatıraları sayılabilir. Bunun dışında Benjamin Franklin, Dostoyevski gibi isimlerin eserleri de bu kategoriye girmektedir.
Türk Edebiyatı'nda otobiyografi denildiğinde ilk örnek Katip Çelebi'nin Mizanül Hak isimli eserinin hatime yani bitiş bölümünde yer almaktadır. Bunun dışında Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu hatıra eseri sayıldığı gibi aynı zamanda otobiyografi olarak da kabul edilmektedir. Yusuf Akçura'nın Ta Kendim Ya Defteri Amalim, Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi, Halikarnas Balıkçısı'nın Mavi Sürgün, Aziz Nesin'in Böyle Gelmiş Böyle Gitmez isimli iki ciltlik eseri sayılabilir. Mektup türüne bakıyoruz şimdi de beraber. Mektup klasik tanımıyla yer almakta karşımızda. Tabii birbirinden ayrı olan insanların, kurum veya kuruluşların birbirleri arasında özel veya resmi haberleşmesini sağlayan yazı türü olarak tanımlanır mektup. Mektuplar, biz burada mektupları üçe ayıracağız. Eminim elinizdeki kaynakta farklı şekillerde de bir ayrım söz konusudur. Ben bunu her seferinde öğrencilerime de açıklıyorum. Şimdi oradaki yaklaşımı zaten anlayacaksın ne demek istediğimi. Özel mektuplar, resmi mektuplar, iş mektupları olmak üzere biz üçe ayırıyoruz. Ama özel mektuplar denildiğinde aklımıza aile mektupları, tebrik, teşekkür, davet, taziye yani üzüntü dile getiren bir ölüm üzerine, özür mektupları gibi mektuplar bu kategoriye girmektedir. Bunun dışında edebi mektup olarak, açık mektup olarak nitelendirilen mektuplar da yine özel mektup kategorisinde veya onun bir alt başlığı olarak aklımızda kalmalıdır. Bu mektupların gizliliği söz konusudur. Bunlar hatta özel hayatın korunması kanunuyla koruma altına alınmıştır. Şimdi edebi mektuplar deyince aklımıza ne gelecek? Edebi mektuplar açık olarak bir dergide ya da gazetede yayımlanabilir öncelikle. Buna bu anlamda açık mektup da denir. Ya da yazarların birbirine hitaben yazdıkları, edebiyatçıların birbirlerine hitaben yazdıkları mektuplar da edebi mektup olarak değerlendirilir. Çünkü bir edebiyatçının yazdığı özel bir mektup bile, bir aşk mektubu ya da bir dostluk mektubu bile baktığımızda edebi bir dille kaleme alındığı için bu özellikleri barındırıyor. Yani edebi mektup olarak değerlendiriliyor. Çünkü o insan duygu ve düşüncelerini güzel şekilde ifade ediyor. Diğer insanlardan farklı şekilde ifade ediyor. Nedir örnek olarak? Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya mektupları özellikle, Nazım Hikmet'in Kemal Tahir'e hapishaneden mektupları sayılabilir. Resmi mektup diyeceğiz ikinci madde olarak baktığımızda. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla alakalı olduğunu biliyoruz. Kamu hizmeti veren tüzel kişi niteliği kazanmış oda, sendika, baro, meslek birliği gibi çeşitli kuruluşların vatandaşlara ve tüzel kişilere gönderdikleri mektuplara resmi mektup denir. Ve bunların nasıl yazılacağı yönetmelik ve genelgelerle belirlenmiştir.
Dilekçe resmi mektup kategorisine girmektedir. Vatandaşların herhangi bir olayla ilgili düşünce, şikayet veya isteklerini, ihbarlarını bildirdikleri bir mektup çeşididir. Buna dilekçe denir. Bir çeşit resmi mektup olduğunu ifade ettik az önce de. Bir diğer mektup türümüz son olarak iş mektupları. Tabii ki bu da iş amaçlı, yani ticari amaçlı işletmelerin birbirlerine ve vatandaşlara, vatandaşların da bu işletmelere gönderdikleri iş, hizmet ve ticaret konulu mektuplardır. Bunlarda da amaç sipariş, satış, borç alıp verme isteği, bilgi isteme, bir ürün ya da hizmetle ilgili şikayeti dile getirme gibi konuları ele alabilir. Dünya edebiyatında mektup denildiğinde 16. yüzyıldan sonra başladığını, bugünkü anlayışla mektupların yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında 18-19. yüzyılda özellikle gelişme gösterdiğini, Savigny, Voltaire, Rousseau, Jean-Jacques Rousseau gibi isimlerin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Onların da bazı eserlerinde işte bir roman ya da hikaye içerisinde ya da şiir formatı içerisinde mektup türünün görüldüğünü söyleyebiliriz. Örneğin Balzac'ın Vadideki Zambak, Goethe'nin Genç Werther'in Izdırapları, Jean-Jacques Rousseau'nun Nouvelle Heloise isimli eserleri mektup türünden yararlanılarak yazılmış eserlerdir. Bunun dışında Lady Montagu'nun Şark Mektupları da yine aynı şekilde bazı Avrupalıların Türk hayatıyla ilgili yazdıkları mektup türündeki eserler arasına girer. Türk Edebiyatı'nda mektup münşaat olarak adlandırılmıştır. Divan edebiyatında özellikle münşaatın bir yeri vardır. Örneğin Fuzuli'nin Şikayetnamesi bu türe girmektedir. Münşaatlar yazarın adıyla bilinmektedir genellikle. Münşaat-ı Feridun Bey, Münşaat-ı Kâni gibi. Bunun dışında Tanzimat'tan sonra ilgi çekici hale geldiğini söyleyebiliriz mektup türünün. Akif Paşa'nın, Namık Kemal'in bunları kullandığını, Namık Kemal'in hususi mektuplar, Abdülhamit Tarhan'ın mektuplar, Muallim Naci'nin Muhabberat ve Muhaverat isimli eserleri örnek olarak verilebilir mektup türü için. Bunları söyleyebiliriz ilk aşamada. Az önce de belirttiğim gibi roman ve hikayelerde mektup türünden yararlanılabilir. Bizdeki en tipik örnek Halide Edip'in Handan isimli eseridir. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Mutallaka, Sevda Peşinde, Reşat Nuri Güntekin'in Bir Kadın Düşmanı, işte özellikle Feride gibi, Çalıkuşu gibi eserlerinde görülmektedir. Bunun dışında Ömer Seyfettin'in de bazı hikayelerinde, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Bir Serencam isimli eserinde mektup tarzından yararlanılmıştır.
Mektup tarzında yazılan gezi yazıları da vardır. İşte Hac yolunda, Avrupa mektupları, Suriye mektupları Cenab Şahabettin'in yazdığı eserlerdir. Ahmet Rasim'in Romanya mektupları da yine bu tarzda yazılmıştır. Mektup tarzında yazılmış şiirler de vardır. Özellikle Kemalettin Kamu'nun İzmir yolunda Son Mektup, Orhan Veli'nin Oktay'a Mektuplar isimli eserleri bu anlamda çok ünlüdür. Nurullah Ataç'ın yazmış olduğu Okuruma Mektuplar isimli eseri de yine bir deneme kitabı olarak kabul edilir fakat mektuplardan oluşmaktadır. Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın Mektuplarla Halikarnas Balıkçısı, Nazım Hikmet'in Kemal Tahir'e Hapishaneden Mektuplar, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Mektuplar, Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar isimli eserleri ilk aklımıza gelen ve önemsediğimiz, buraya aktardığımız mektup türündeki eserler arasındadır. Bir diğer türümüz günlük. Günlüğün adı üstünde günü gününe, yani her günün sonunda kaleme alındığını biliyoruz. Olup bitenler sıcağı sıcağına aktarılır, tarih atılır, yorumlar, değerlendirmeler yapılır burada özellikle. Kısa olarak kaleme alınmaktadır. Uzun uzadıya yazılmaz günlükler. İçten ve sevecen bir üslup takınılır. Çünkü doğal bir anlatımdır. Okuyucular dikkate alınmaz bu sırada. Özeldir, özneldir. Anlatımı geliştirmede de kişiye, yani yazana önemli bir yararı vardır. Türk Edebiyatı'nda günlük denildiğinde Suud Kemal Yetkin, Seyit Kemal Karaalioğlu, Oktay Akbal, Nurullah Ataç gibi isimler aklımıza geliyor. Oğuz Atay'ın Günlük, Nihat Erim'in Günlükler, Fevzi Çakmak'ın Mareşal ve Günlükleri, Salah Birsel'in Papağanname Günlük gibi eserleri bu anlamda ünlü eserler olarak kabul edilir. Günlük, anı farkına bakalım şimdi de. Günlükler adından da anlaşılacağı gibi günü gününe yazılır. Anılar ise aradan zaman geçtikten sonra yazılır ve dolayısıyla olaylara bakış açısı değişebilir. Bir takım duygularda farklılıklar, farklı yaklaşımlar olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Yorum yapmayı unutmayın. Olumlu yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Beğendiyseniz tabii ki. Bu şekilde daha fazla insana ulaştığımda ben motive olacağım, emin olabilirsiniz. Tek güç aldığım kaynak budur. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi dönüşlerinizi, iyi mesajlarınızı özellikle LYS Edebiyat'tan sonra bekliyorum. Kolay gelsin. İyi günler.